Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Hayatın içinde birçok imtihan var. Bunların biri de ilişkilerimiz, öyle değil mi? İlişkilerde ise en çok dert yandığımız sıkıntı anlaşılmamak, değer görmemek, sevgi hissetmemek. Eşimizde, sevdiğimiz insanda katlanamadığımız huylar olabiliyor ve o insana değiştirme şansımız da olmuyor. Peki şimdi ne yapmak gerekir? Önce Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem veda etmesini hatırlayalım. Sonra Kur'an'da Allah'ın bize verdiği bu konuyla ilgili cevabı bulalım. Kadınların iyiliğini isteyin. Çaba verin. Onlar sizinle yaşamak zorunda olan hayat arkadaşlarınız ve Allah'ın size emanetidir. Şimdi de Nisa suresi on dokuzuncu ayetin içinde geçen kadınlarla olan kısmı anımsamanı isterim. Allah buyuruyor. Onlarla iyi geçinin. Eğer kendilerinden hoşlanmadıysanız, olabilir ki siz bir şeyden hoşlanmasanız da Allah onda birçok hayır takdir etmiş bulunur. Evet, Rabbim önceden ilahi rahmetiyle sıkıntıyı görmüş, biliyor ve kullarını uyarıyor. Öncelikle onlarla iyi geçinin diyor Yüce Allah. Kadına ne kadar çok değer verdiğini burada görebilirsin. Ve devam ediyor. Kadınlarımız da hoşlanmadığımız davranışlar olabilir. Belki kadın hırçındır. Belki baskın karakterdir. Belki çok dırdır ediyordur. Belki de ipleri kendi ellerine almak ister. Evet, bu erkekler için hoşa gitmeyebilir. Ama hemen eşlerinizden soğumayın. Bu hoş olmayan davranışların da birçok hayır lütfettim diye Allah bizleri uyarıyor. Aslında bize işaret ediyor. Sabredin, güzelce sabredin ve bunun karşılığında size ummadık bir kapı açacağım diyor. Bu sabrın mükafatını elbet alacaksınız diyor. Allah bizlere burada da dostluk ediyor. Allah'ın vaadi haktır. Allah sözünde durandır. Bu yüzden sana ne söylüyorsa bunu en uygun zamanda yerine getirir Yüce Rabbimiz. Sana hayır kapılarını açacaksa mutlaka açar. O halde bize düşen güzelce sabırdır. İnsan sevgisini karşısındakine hissettirmeli. Adeta nakış nakış kalbine işlemeli sevgisini.
Bu yolda sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i örnek alırsak evlilikte huzur da gelecektir. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem birçok sünnetini yerine getirmeye çalışıyoruz. Fakat insanlara olan davranışlarını örnek almıyoruz. Ahlakını örnek almıyoruz. Alsak bu da sünnettir. Ya da kadınlara karşı naif davranışını biz uygulamıyoruz. Uygulasak sünneti yerine getirmiş oluruz, öyle değil mi? Peki, iki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sevdiğini nasıl gösterdi? Eve geldiğinde eşine selam verir ve mübarek elini eşinin omzuna koyarak kendisine gününün nasıl geçtiğini, bir şeye ihtiyaç duyup duymadığını sorardı. Bakın, burada dokunmanın muazzam ve ilahi etkisini kullanıyoruz. Allah öyle lütfediyor. Allah öyle gösteriyor ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de öyle davranıyor. Onun davranışını örnek aldığımızda biz de bu ilahi rahmeti ve aşkı evimizde, kalbimizde işleteceğiz inşallah. Evet, önce selam veriyor, sonra elini eşinin omzuna koyuyor, sonra da hatırını soruyor. Bir şeye ihtiyacı olup olmadığını soruyor. Bu sırada gözleri tebessüm içinde. Kalbindeki ışık ve nur gözlerine yansımış. İşte bu ışık eşinin kalbine işliyor. Kalpler arası sevgi akışı. Bir dokunuş ve bir hatır sorma. Allah'ın selamını getirme. İşte bu kadar kolay eşinin kalbine dokunabilmek. Peki, başka ne yapardı sevgisini göstermek, hissettirmek için sevgili Peygamberimiz? İstişare ederdi. Yani danışırdı. Fikrini alırdı. Böylece hanımını da kendini değerli hissederdi. Hudeybiye Antlaşması'nı hatırlamanı isterim. Müslümanlar ile müşrikler arasında bir antlaşmaydı. Müslümanlar umre yapmak için Mekke'ye gitmek isterlerdi. Ama müşrikler buna izin vermemişlerdi. Sonra bir antlaşma yapmışlardı. Müslümanlar bu yıl için Kabe'yi ziyaret edemeyecek ve geri döneceklerdi. Evet, üzgündü Müslümanlar. Ashabın bu durum pek hoşuna gitmemişti. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz onlara kurban kesmelerini ve tıraş olmalarını buyurmuştu.
Fakat kimse yerinden kalkmıyordu. Bu durum Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i üzmüştü. İşte o an eşi Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anh annemize bu durumu anlattı. Sıkıntısını dile getirdi. Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anh annemiz de sen çık ve kimseye bir şey demeden kendi deveni kes, tıraşını ol dedi. Peygamberimiz bu makul tavsiyeyi yerine getirdi. Sevgili Peygamberimizin bu davranışını gören Müslümanlar hemen yerlerinden kalkarak kurbanlarını kesip tıraşlarını oldular. Evet, işte istişarenin, paylaşmanın, eşimizin fikrini almanın içindeki Allah'ın ikramını görüyor musunuz? Biz eşlerimize fikirlerini soruyor muyuz? Bunun cevabını sen kendin verirsin. Ben sadece anımsatmak istedim. Allah'ın rızası için sana anımsatmak. Peki, sevgili Peygamberimiz eşine sevdiğini hissettirmek için başka ne yapardı? Eşinin su içtiği yerden ağzını dayar ve suyunu öyle içerdi. Yani verdiği mesaja bakar mısın? Seni o kadar çok seviyorum ki dudağının değdiği yere dudağımı hissettirmek bana huzur veriyor diyordu adeta. Davranışın dili vardır ve bu dil konuşmaktan daha anlamlıdır. Hanımı ekmek yediğinde ekmeği elinden alır ve onun ısırdığı yerden ekmeği ısırırdı. Tekrar söylüyorum. Peygamberimiz kendi nefsine göre hareket etmezdi. Onun tüm karar ve davranışları da Allah'ın emri vardı. Allah bize gösteriyor. İşte evin içinde saadeti, huzuru nasıl yakalayacağımızı. Bunun için de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi vesile kılıyor. Çok şükür. Canım dostumuz Rabbimiz her an bizi düşünüp bize yol gösteriyor. Hamdolsun. Ve Peygamberimiz eşinden önce yemeğe oturmazdı. Eşinin hoşuna gitmeyen bir davranışı varsa buna tahammül ederdi. Nisa suresi on dokuzda az önce anımsattığım gibi bu tahammül kalplere Allah'ın ikramını getiriyordu. Hayırlı kapılar açıyordu onlara. Evet, nacizane ben de eşlerimiz ile iyi geçinelim diye vesile olmak istedim. Dilerim ki olmuşumdur. Bazı kadınlar çok masumdur. Çok da severler. Onların kıymetini bilin. Sizden sadece güven ve sahiplenmek beklerler. Hayat sizden alırsa yokluğunu dolduramazsınız.
Önce üzüldüm, sonra sevindim. Meğer Allah'ın hayırsızı dünyamda alarak hayırlı olanı bana ikram ediyormuş. Bunun adına da imtihan diyormuş. İmtihanın da bile ikram olan Allah'a kurban olayım. Allah sizlere kadınları emanet olarak gönderdi. Biliniz ki kadınlar ait olmak, sahiplenmek, fikirlerine önem verilmek ve değer görmek isterler. Onların kalplerine güzel sözler ile dokununuz. Kim de bunu Allah rızası için yaparsa Allah o ilişkiye rahmetiyle tecelli eder ve gerçek aşk o zaman meydana çıkar. Ey oğul! Allah kadınları siz erkeklere emanet etti. Onları incitmekten imtina et. Onlar kırılgan bir çiçek gibidir. Sözlerinle sakın yaralama. Bir de Allah sana o elleri sevip okşaman için verdi. Sakın vurup kırmak için kullanma. Ey oğul! Nefsine değil, Allah'a itaat et. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı ikramı üzerinize olsun.